Altıma bez attım.
Karıştırma, yapma gerizekalı. O zaman neyin hiç kimse kabul etmez. Havalar bulanıp geliyor, yağmur varmış ana, görüyor musun bu gene?
Arayan kim? Emsal mı?
Yok.
Teras.
Devamlı iyi notunu vermezsen hapı yutan.
Yara.
<laughs> İyi not vermezsen biz hapı yutarız. Hiç anam
Göze götüremem.
anamdan <laughs> anamdan kimse şikayet gösteremez.
Anasını götürsü kadar adam.
Ne diyor bunlar anneanne?
Allah'a havale et.
Allah'a havale ediyor. Allah ananı avradını siksin. Bizi mahvetti. <laughs> Anamdan hiç kimse şikayet etti mi aleyhimize gider.
Ben gideyim mutfağa. Mutfak göçüyor. Şunu alayım geleyim de orayı.
Benim tayinim çıkıyor diyor. Adıyaman'a gidiyor bir me- orman dairesi memuru ya bu.
Şey,
Ha.
E, O, o, o tarafa geçiyorum diyor.
çaydan Özete ver de çaydanlığa su getirip vereceğim.
Gideceğim diyor. Avukatı karıştırırsan suyun gözünden dolun diyor.
Kendi su.